Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size dışarıdan merhaba diyoruz. Pikniğe geldik biliyorsunuz.
Geliyor oradan çekiyor.
Ee, artık yasaklar kalktı. Biz de evde çok bunalmıştık. Böyle hafta sonu bir gezme yapalım dedik.
Sultan, Sultan şu gidiyor düşer.
Düşersin.
Aa, çocuk gidiyor. Evet. Melih'e de çok fazla yani zapt etmek gerçekten çok zor değil mi anneciğim? Ee, ablamlar gelecekler şimdi, henüz daha gelmediler. Belki bu arada sesim kötü e, olabilir çünkü dışarıdayız, açık hava.
Ondan neyle gelecek?
Araçlar var. Ee, biraz da rüzgar var. Umarım yağmura falan tutulmayız diyorum. Çünkü böyle yağmurlu olacak gibi e, bir hava var. İnşallah olmaz. Evet, ne yapıyorsun? Mangal sana mı düştü?
Gördüğünüz gibi. Mangal işi her zaman erkeklere düşüyor zaten.
Vay.
Yani genel olarak bizde ben yakarım mangalı.
Bir şey söyleyeceğim ben.
Çok da güzel yakarım. Şu an ateşi közledim artık. Kendi kendine yanacak. Birazdan etleri üzerine atmaya başlayacağız. Çok güzel olacak.
Hadi bakalım, inşallah güzel olur. Ben zaten bu mangal işini en çok e, erkekler yaptığı için seviyorum ya. Hiç bulaşık yok, bir şey yok.
Aynen.
Yani çok güzel. Pratik bir yemek. Çok da meşgul, Fikret'in telefonu hemen çalıyor. Biz onu fazla rahatsız etmeyelim. Ben e, arkadaşlar ben şimdi biraz etrafı göstermek istiyorum.
Efendim abla.
Çok güzel bir yerdeyiz. Burası e, Afyonkarahisar'da
Tamam ben çıkıyorum o zaman. Söndür abi yaktım da.
Hıdırlık Mesire Alanı.
Abi almadım da.
Bu alandayız şimdi. Bakın. Melih sürekli annem peşinde koşturuyor. Gel anneciğim bak. Gel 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 gel. Melih. Neredeydin sen? Neredeydin anneciğim? Ha? Nerede? Nereye gittin?
Evet.
Eve mi gittin? Burası neresi? Gezmeye geldik değil mi?
Baba.
Aa, baban nerede? Baba mangal yapıyor. Şimdi abiler gelecek. Arkadaşlar ben etrafı göstereceğim biraz. Ee, biraz da Melih'le ilgileneceğim tabii. Ee, kameraya çok müsaade etmediği için biraz onunla ilgileneceğim.
Ben dumanda giremem ki.
Aç.
Yanar gari, Sultan yapar öyle.
Aç. Aç, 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 aç.
Görmez o ya. Tamam mı, ısırır.
Piknik alanında kaplumbağayla karşılaştık. Kavun yiyordu. Melih de çok merak etti. Bizim e, sokakta da böyle kaplumbağa. Dokunma anneciğim. Kaplumbağalar oluyor. Dokunma. Gel.
Uzaklaş biraz. Kaplumbağamız kavununu yiyor. İlk defa böyle bir şey yerken görüyorum kaplumbağayı. Hep böyle yürürken falan görüyordum. Çok değişikmiş. Gel anneciğim. Rahatsız etmeyelim bak yesin. Ay inanmıyorum. Ne kadar şeker yiyor.
Dede.
Şeker mi Melih?
Dede.
Melih ne yapıyorsun orada? Gel gel. Ne yaptın? Ha?
Baba baba baba.
Evet. Gel bir anneanneye bakalım hadi.
Anne. Anne.
Anne.
Hani.
Bir şey diyeceğim. Kaplumbağayı görünce niye midem bulandı?
Korktum ben birden, korkarım şöyle soğuk gözü. Geriden bakıyor bak o da. O da korkuyor. Melih var mı yanına? <laughs> O da çeker adam.
Uzak uzaktan.
Elini ısırır, elini oh yapar. Kaç oradan.
Gel oğlum gel buraya.
Elini ısırır.
Senin niye miden bulandı peki?
Bilmem midem bulandı birden dilini görünce.
<laughs> Dilini mi gördün?
Hmm. Kavunu içine çekiyor, görmüyor musun?
Hiç görmedin mi öyle yerken daha önce?
Yerken hiç görmedim kaplumbağa bir şey yerken.
Ben de hiç görmedim. Hep yürürken görüyordum. Ben de şaşırdım. Burası güzelmiş değil mi anne?
He, güzel bir yermiş.
Çok sıkıldık ya. Üç aydır hiçbir yere gitmiyorduk değil mi?
He, çıkmak istemiyordum daha. Vallahi bir daha sen dinlemeyeceğim. Doğru o giyim yerine geleceğim. Gelip gelip gideceğim.
Tamam. Çık bakalım kendin.
Altın taşa. Ana şuraya gidelim mi?
Gel. Gel yapalım gel.
Anne anne.
Tamam bitti. Bitti hadi. Bırak bitti. Hadi anneannenin yanına git.
Melih gel şuraya çıkalım gel.
Hadi anneannenin yanına git.
Gel amcala git oraya gidelim.
Koş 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 oğlum.
Gel elini verme. Ver elini oraya gidelim.
Arkadaşlar mangal bana kaldı. Ee, Fikret ablamlar almaya gitti. O yüzden mangal bana kaldı. Ay neredeyse yanıyordum ya. Gerçekten ateş bana sıçradı. Alnımda bir sıcaklık.
Anladım ki çok fazla <laughs> yapmamak gerekiyor. Arkadaşlar ablamlar geldi. Bu arada biz yerimizi değiştirdik. Bu taraf daha güzel.
Daha geniş.
Evet, daha geniş. Bir de suya yakın. Şu hemen ileride biraz gözüküyor. Gölet gibi bir gölet de denmez de yapay gölet diyelim. Öyle bir yer var. Çok hoş. Şimdi biz e, salatayı hazırlayacağız ablamla. Etleri de eniştem pişiriyor. E, Fikret de patlıcanları közlüyor. İki tane mangalımız var bu arada. E, sağ olsun arkadaşım bir tanesi burada. Mangal yakanlardan bir tanesi bize verdi geçici olarak. Şimdi biz başlıyoruz. Size iyi seyirler. Ayağıyla götür.
Evet arkadaşlar, şimdi şu anda soğanları ve patlıcan biberleri közlüyorum. Evet, soğan, patlıcan, domates, biber, patlıcan. Herkes bu işin ucundan tutacak yani. Tutmayana soğan, patlıcan, biber yok, ekmek yok. O yüzden mangal yaptığınız her zaman muhakkak ucundan tutmanız gerekiyor. Bu bir tavsiye. Rahat rahat böyle gönül rahatlığıyla yemeniz için
Oldu mu patlıcanlar? Bunlar olmuştur. Versene biberleri.
soğan.
Biberleri, patlıcanları.
Bunlar o ölmüş bile.
Tamam ver. Diğer biberleri.
Arkadaşlar salatayı yaptım ben. Çok güzel oldu. Parmaklarını yiyecekler. Eminim.
Parmaklarımız kalmazsa.
Parmaklarımız kalmazsa abla o zaman yapacak bir şey yok. Şimdi ben eniştemi göstereceğim size. Eniştem ve mangal ustasıdır. Ne haber enişte?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Mesafeyi koruyalım.
Sosyal mesafe.
Evet, mesafemizi koruyalım.
Göstersene yemekte.
Şu an tavuklarımız olmak üzere, az kaldı.
Enişte bugün sen kolaya mı kaçtın ya? Geçen günkü menü senin gene iyiydi. Ha?
Evet. Biraz kolay oldu gibi.
Sen Fikret'e benzemeye başladın herhalde.
Ben ani, hayır. Ani karar olunca böyle oldu. Yoksa ben güzel bir Adana yapmayı düşünüyordum ama.
Adana mı? Hmm.
Evet, kendi ellerimle güzel bir Adana yapmayı düşünüyordum ama
Yaparsın ya, ben sana güveniyorum.
artık
Geçen, geçen gün sen Adana yapmıştın değil mi enişte?
evet, Adana yapmıştım. Ama
Evet ya, bak ben onu çekmeyi düşünüyordum da çok fazla vaktimiz yoktu, çekemedim.
fırında yapmıştım. Fırında Adana çok lezzetli.
Evet, fırında Adana harikaydı gerçekten.
Böyle bu arada e, size etrafı da göstereyim. <laughs> Ablam da.
Polis gelse güzel olur. Mangal yaparken polise yakalandık diye çek.
Buradan tam böyle Afyon manzarası gözüküyor. Ben size biraz göstereyim. Ne yapıyorsunuz gençler?
İyiyiz. Bırak geç şuraya.
Bu ikisi ya her zaman böyleler. Hep didişiyorlar. Büyük olan bayağı kıskanıyor ama. Şimdi şöyle şu harika manzarayı göstermek istedim. Kuş bakışı bakıyoruz böyle buradan Afyonkarahisar'a. Şurada da şöyle bir şelalemiz var. Çok güzel. Burası Afyon e, merkezde ve merkeze de çok yakın böyle. Merkezi yerlere çok yakın bir yerde. Yolunuz düşerse Afyonkarahisar'a gelebilirsiniz. Yeşillik ve doğayı sevenler özellikle. Aslında şu alt kısımlarda da aslında hemen şu alt kısımlarda da çok güzel böyle e, oturmak için alanlar var. Mangal yapmak için alanlar var ama e, biraz daha böyle dik. Dik olduğu için de çocuk da tabii orada durmak çok sıkıntı.
Korkma korkma, tutuyorum.
Ya bakın beni atmaya çalışan yeğenim.
Hmm. Ya nasıl atmaya çalışıyorum?
At, atmaya çalışıyordun resmen. Bakın burası uçur.
Ya tutmasaydım düşüyordun, yapacaktım.
Uçurum zaten.
Al.
Hmm. Arkadaşlar Melih de uyudu. Biraz önce onun için yastık almayı da unutmuşum. Ayağımda salladım çantasının üzerinde. Şimdi arabaya götürdük ve yatırdık onu. Bu arada ezan okunuyor. Çok güzel böyle ezanı dinlemek. <laughs> Fikret geldi şimdi bir böyle merak etti herhalde bizim çekimleri. Afiyet olsun.
Ya çocuğum bakma bakma bak.
Bize afiyet olsun arkadaşlar. Şimdi koy, e, koyduk yemeklerimizi.
Sen bana bak, ben bırak bana bak.
Az çok işte ne varsa yiyeceğiz. <laughs> Hmm, yedikten sonra tekrar e, buluşuruz.
Arda sen ne yiyorsun şu an?
Teyzemin teyzemin tavuğunu yiyorum.
Zıkkımı kökü mü? Teyzenin tavuğu zaten. Senin yüzünden ben bugün aç kaldım Arda, söyleyeyim. Bütün kanatlarımı, bütün etlerimi sen yedin.
Bir tane kanadım, bir tane de küçücük etim vardı zaten.
Kanadın kadar konuş.
Küçücük. Arkadaşlar yemeğimizi yedik böyle, annemle ablam oturuyorlar. Hemen ben de bir yanlarına geleyim dedim. Ne yapıyorsunuz kızlar?
Annemle muhabbet ediyoruz.
Hmm. Özlediniz mi birbirinizi?
Evet annemi <laughs> dün akşamdan beri görmedik. <laughs> Çok özledik.
Çok uzun, çok uzun zaman olmuş.
<laughs> Evet.
Hmm.
Uzun zamandır zaten büyüklerimiz evdeydi.
Evet.
Görmemiştik. Artık şimdi biraz daha normalleşmeye döndük. Ee, o şekilde annemizle görüşüyoruz.
Çok şükür.
Gün oldu.
Üç gün. <laughs> Hmm, çok şükür. E, anne sen ne yapıyorsun? Annem biraz önce abla sana anlattı mı? Kaplumbağadan çok kötü <laughs> midesi bulandı. Kaçarak uzaklaştı.
Kaplumbağa var ya, şeyin kabuğunu yiyordum. Kavun kabuğu. Aman dilini görünce tiksindim. Dilini uzattı. Melike vardı başına çöktü.
Ne?
Oturdu bakıyor öyle.
Gençler ne yapıyorsunuz ya?
Evet, şu an semaverde çayımızı hazırlıyoruz. Birazdan afiyetle çayımızı içeceğiz. Tabii bunda yine
Nasıl yaptınız yalnız? Ben böyle bir değişik bir şey gördüm. O yüzden geldim.
Bu de, e, semaverde çayın değişik versiyonu. Soğuk soğuk suyu koyuyoruz.
Nasıl bir değişik?
Çayın içine koyuyoruz. Soğuk suyu da çayın üstüne döküyoruz. Semaver kaynadıkça, su kaynadıkça demlenen çay da kaynamaya başlıyor.
su ben
Değişik bir tat oluyor.
ben ben e, ilk defa soğuk suyu çaya atıldığını gördüm.
Soğuk suyla yani bilen, bilmiyorum ya ne kadar mantıklı da.
Yani
Yapıyor musun? Daha önce yaptım ben işte.
Daha önce yaptım tabii.
soğuk suyu attığımız yer burası. Şu çayın olduğu yere soğuk su attık.
Çayımızı
Tabii çayın üzerine ben ilk defa görüyorum. Umarım söylediği gibidir.
ummana, ummana gerek yok. Ben daha önce tecrübeyle sabit olduğu için sürpriz sürprizle karşılaşmayacaksınız, merak etmeyin.
Ummana gerek yok yani. Tecrübeyle sabitmiş kocam. Sürpriz sonlu değilmiş.
Evet.
E ne yapıyorsunuz? Bugün pikniğiniz güzel geçti mi?
Yo.
Kötü müydü?
Evet.
Vay be.
Güzel geçti. <laughs> Yedik içtik, Allah arttırsın. Sofrayı kuran kaldı.
Motion çek, slow motion. Slow motion çek. Tamam mı?
<laughs> Yeğenim sizin için böyle paranda atlayıp hareket yapmak istedi arkadaşlar. Burak gel bak, bir şey söylemek ister misin teyzeciğim? Karşıya geç.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Adam valla bizim.
Abili kardeşli saldırıyorlar bana.
Melih koş sen de bak hadi koş. Koş babanı dövüyorlar. Babanı dövüyorlar koş. Geliyor. Abiler dövüyor baban koş.
Allah.
Yemedi bir şey değil mi?
Anam vallahi.
Hadi.
Kendimi o yüzden yaptım.
Öyle mi?
<laughs>
İyi hadi bakalım. Ee, hadi
O zaman ben başlıyorum.
A, A beş
bakalım başla.
İsim türetmece oyunumuza hoş geldiniz. Şu an
Hoş bulduk.
H B.
isim türetme oyunu oynuyoruz ama e, arkadaşlar e, sadece erkek isimleri.
A S.
Bayan ismi yok.
Hayır olmaz.
Bence oraya altyazı da koysan. Anlamayanlar olabilir.
Ay çok zor oldu.
Bayan o zaman karışık olsun.
Sadece isim.
Bayan ismi erkek ismi.
Bayan, bayan ve erkek ismi karışık.
O zaman karışık. Ama o zaman da isim çok.
Ya isim değil ya. <laughs> Eşya olsun.
O zaman başlıyorum.
Başla.
Başla.
A harfiyle başlayacağım önce ben.
Tamam.
Hadi inşallah başlarsın.
Bana en yakın olan A.
Arda diyecek.
Umarım başlayacaksın.
A.
Annem. <laughs>
Ahmet. Ahmet.
Ahmet, Tarık.
Kazım.
Kazım.
M M hadi.
Ne mi?
Mehmet.
T mi? Tarkan. Ne?
Tarkan Nusret.
Biraz
Nusret.
Ne?
Nusret.
şey geldi yine.
T hadi.
Ne? Teliman.
Ne?
Seliman.
Ne?
Neriman.
Dat.
<laughs>
Dat.
Helal edeceksin ya, ne diyorsun?
Burak.
Hayır Teliman diye isim var ki tamam.
Hayır yok canım yok.
T T.
Ya benim arkadaşım var. Türkan, Türkan.
Hah.
Türkan. Nazım.
Ne bana geldi?
<laughs>
Bize ne lazım?
Münevver.
Na.
Mine.
Mine.
Emine.
<laughs>
İyi fikirmiş bak Emine.
Kopya vermek yok, kopya vermek yok.
Emine dedi Ekrem.
<laughs> M sana geldi.
Mahsun.
Ah, Mahsun.
Nimet.
Mahsun.
Nimet. T.
Ben Mahsun dedim.
Tarık.
Ben söyledim ya.
Tarık söylemiş.
Dedin mi sen? Ha, tamam.
Diskalifiye değil.
Hayır hayır.
Hayır canım olur mu? İkinciye söyleriz.
Bak üç saniye bekleyen oyunu kaybeder.
Oha üç saniye on saniye olsun.
Tabii canım. Hayır canım, on saniye olur.
üç saniye çok kısa.
on saniye ne oğlum?
Bir, bir,
Kafamı karıştırıyorsunuz.
Sen
Susun ya.
iki, üç, dört, beş.
Tuğrul. Ha.
Ha, sonunda.
Ah çok şükür.
Ne?
L.
Tuğrul dedi.
Tuğrul.
Heh.
L.
Bir.
Lisan.
Ne?
Nisan.
La.
Lisan diye isim olur mu ya?
Evet bilmiyor musun?
Olmaz. Leman de.
Nisan.
Leman ne ya?
Sen bir şey soracağım. Sen ne kopya veriyorsun?
Bir şey söyleyeceğim.
Kopya vermek yok.
Lemon,
Leman ne ki?
Nisan niye olmasın abi?
lemon, lemon,
He.
Lisan
lemon, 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 lemon.
Tamam Nisan söyledim ne?
Lisan olur.
değil.
Tamam oldu.
Olmaz.
Sen.
Baba kelmiş deme
Dedik oldu hadi bakalım.
Nu, Nu, Nuriye.
kes.
Nuriye.
<laughs>
Esma.
Oo. <laughs>
Aşkım. <laughs> Var aşkı aşkım.
Efendim, efendim desene. Efendim.
<laughs>
İnsan efendim der ya.
İyilenmeye geldi sana.
M geldi yine bana.
<laughs>
Münevver. Evet aynen Münevver.
Münevver de işte. Recep.
Buradan kayınvalideme de selamlar söylüyorum.
Recep dedi Pınar.
Sıra bende.
Yeğenini unuttun herhalde.
Yok, önce kayınvalideme.
Ramazan.
Yo, önce yani.
Ram- Ramazan dedi.
Ne?
Ha.
Nur e, Nuri.
Ha.
<laughs>
Nuri. Hı. İlk Nur.
Ne sonuncu?
Memnun oldum ben de.
Ben de şeyim.
İlknur dedi R. Hadi.
Ben de.
Hadi.
Bir,
Aa, unuttum.
Tamam, sıra sana gelecek.
iki, üç,
Razi.
Aynen Raziye.
dört, beş.
Raziye ne? Raziye.
Kopya veriyorsunuz ya. Böyle oyun olmaz ya.
Ya benim ama bilgi şeyim çok az.
Ya sıra bende ya.
Bana versinler ne olacak?
Tamam, sıra sana benden
Sıra.
Ben bir şey bilmiyorum.
sonra.
Emel, Emel. Bir,
Arkadaşlar bugün bol eğlenceli bir video çektik sizin için. Bizim için çok güzeldi. Ee, umarım siz de beğenmişsinizdir. Ee, şimdi videom burada sonuna geldim. Artık biz evimize gideceğiz. Bayağı da akşam geç saat oldu. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı kanalıma unutmayın ve like atmayı unutmayın lütfen.
Bay bay.
Bay bay, görüşmek üzere.